Asgari yapmıyor. Bak 5 vakit namaz kılarım, daha bir kuruş üstüne çıkmam. Hacı amcayla konuşuyorum. Hacı amca, ibadetin nasıl? 70 yaşına gelmiş. Hocam ben sistemli bir adamım, disiplinliyim. 5 vakit namazımı kılarım. Ne anlatırsan anlat. Bir gıdım üstüne çıkmam. Sana yazıklar olsun. Hacı amca sana yazıklar olsun. Böyle Müslümanlık olur mu? Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri nasıl yaşamış? Bana hiç anlatma diyor. Ben bir gram üstüne çıkmam. Kur'an diyor 5 vakit namaz. Peygamberimiz 5 kılmış. Bir dakika, 5 kılmış yok. Nerede Peygamberimiz 5 kılmış? 10 vakit kılmış. Yok, ben onları, hocaları dinlemiyorum. Fazla yaptıklarını dinlemiyorum. Bana çok ağır geliyor. Subhanallah, subhanallah. Allah sana hidayet versin. İlimden kopuk, latif yaratılışlı değil, kaba, sert. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri hakkında hiçbir fikri yok. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, kendi döneminde yaşamış sahabeler hakkında bunlar benim dostlarımdır. Dava arkadaşlarımdır. Ama benim kardeşlerim de gelecektir. Ey Allah'ın Resulü, senin yanında olanlar biziz. Kardeşlerim biz değil miyiz? Hayır. Kardeşlerim ahir zamandaki ümmetimdir. Siz benim dostlarımsınız. Onlar beni görmeden iman etmiş olanlardır. Onlar benim kardeşlerimdir. Kardeşler, çok avantajlı bir paketteyiz bence. Kardeşler paketi. Dostlar paketi, kardeşler paketi. Bizim paket çok avantajlı. Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam bize kardeşlerim diye hitap ediyor. Şimdi ve sen sana kardeşim diye hitap eden bir peygamberin günde kaç vakit namaz kıldığına bakmıyorsun. Muhammed Aleyhisselam günde 10 vakit namaz kılıyor. Sahabileri gece gündüz ibadette. Halifemiz Ömer zamanında, Allah ondan razı olsun. Kadının bir tanesi geldi kocasını şikayete. Ey halife, ey emir el müminin, kocamdan şikayetçiyim. Buyur hatun, nedir derdin? Kocam geceleri namaz kılar, gündüzleri oruç tutar. Eksiksiz her gün ve gece. Full ibadet. Kadın susuyor. Devamını getirmiyor. Ne demek bu? Yani karısıyla ilgilenmiyor. Bir erkeğin ihtiyaçları olduğu gibi bir kadının da ihtiyaçları vardır. Kadın ihtiyacı husule geldiğinde kocasından bu ihtiyacının giderilmesini ve yakınlaşmak istediğinde kocası beraber olmak zorundadır. Erkek ihtiyacı galebe çaldığında, karısına yaklaştığında karısı beraber olmak zorundadır. Evlilikte birbirlerine verilen sözde cinsel olarak da ne zaman birbirimize muhtaç olursak başkasıyla değil, bunu kendimizle, birbirimizle, helalimizle tatmin edeceğiz diye söz vermiş olurlar. Evlilik sadece seni hayatım boyunca aldım, zor günde, dar günde, rahat günde değildir. Cinsel olarak da ne zaman ihtiyacımız olursa harama gitmeyeceğim, söz veriyorum senden başkasıyla beraber olmayacağım. Evlilik budur. Kadın sözünün devamını getirmiyor çünkü utanıyor. Hazreti Ömer diyor ki, ya ben şimdi ne yapayım diyor senin kocana. Geceleri ibadeti bırak, gündüz orucu bırak mı diyeyim?
Kadın sustu, bir şey demedi. Yanında, halifemizin yanında Hazreti Ka'b var. Ka'b bin Sur, Allah ondan razı olsun, bir alim, danışmanlarından bir tanesi. Dedi ki ey halife, bu kadın haklıdır. Onun söyleyemediği şeyi ben sana söyleyeyim. Bu kadın haklıdır. Kocası 4 gecenin birinde muhakkak bu kadınla beraber olmak zorundadır, yatmak zorundadır. İbadeti terk edecek, 4 günün birinde orucu terk edecek. Halifemiz dedi ki sen dedi bana delil söyle. İbadeti terk ettirmek istiyorsun bu kadının kocasına. Bana Kur'an'dan ya da sünnetten bir tane delil söyle. Delilim Kur'an'dandır dedi. Alim. Söyle dedi delili. Kur'an'da Allah Teala Hazretleri Müslüman erkeklerin zaruret halinde 4 eşe kadar evlenebileceğini beyan buyuruyor. Zaruret halinde. Hanımı hasta olabilir. Erkeğin şehveti kadından çok daha fazla olabilir. Bazen böyle bir dengesizlik olabilir. Erkek zengin olabilir. Gözü dışarıya kayıyor olabilir. 4 erkeğe kadar zaruret halinde evlenebileceğini bildiriyor. Dolayısıyla eğer bu adamın 4 tane karısı olsaydı 4 eşiyle 4 ayrı gece beraber olmak zorundaydı. Her gece bir eşinin yanında olmak zorundaydı. İsterse cinsi münasebette bulunmasın. Onunla uyuyacak. Ama bu adamın tek eşi var. 4 eşi yok. Dolayısıyla 3 gecesini ve 3 gündüzünü Allah'a veriyorsa 4. gecesini ve gündüzünü karısına vermek zorundadır. Delilim Kur'an ayetidir. Deyince halife sustu. Vallahi dedi bu doğru. Hemen adamı çağırdı. Dedi ki bak ibadet falan tamam güzel. Muhammed Aleyhisselam'a benzemek babında gayet iyi gidiyorsun ama 4. gece sana ibadeti yasaklıyorum. Nasıl olur böyle bir şey? Delilin nedir? Halifemiz dedi ki delilim Kur'an ayetidir. Hemen orada Kur'an ayetini söyleyince sahabe Müslümanlık demek geri vites demektir kardeşler. Siz o mafyatik tiplerin bizde geri vites yok falan demesine bakmayın. Müslümanlık demek kaçmak demektir. Kaçacaksın, Kur'an kaçanları övüyor. Fefirru ilallah. Kaçın. Firar edin. Her sıkıntıda, her zorlukta firar edin. İlallah, Allah'a. Kaçacaksın kardeşim. Allah Teala kaç diyor. Kime? Bana kaç. Bütün sıkıntılardan bana kaç diyor. Hemen adam dedi ki ben bunun karşısında hiçbir şey yapamam. 4 günümün, 4 gecemin birisini eşime veriyorum dedi. Şimdi sahabeler böyle yaşıyor. İbadetleri hep zirvede yaşıyorlar. Sen Muhammed Aleyhisselam'ın kardeşim dediği bir adamsın, bir kadınsın ama diyorsun ki bana İslam'ın 5 şartı kafidir. Ötesine gerek yok. İslam'ın emirleri 5 şarttan ibaret değil, binlerce emri var. Sen bu binlerce emri göz arkası ediyorsun, arkaya atıyorsun, bana 5 tane emir yeter diyorsun. Böyle yok. Böyle bir İslam yok. Kur'an'da 5 tane ayet var? 6236 tane ayet var. 6236 ayrı ahlak, ayrı hüküm, ayrı emir, ayrı yasak. 6236. Şimdi bu hacı amca ne diyor? Bana 5 tanesi yeter.
Böyle bir din yok. Böyle keyfine göre din yok. Allah bunlara hidayet versin. Amin.